Merhaba arkadaşlar, Gökşen Parlatan ben, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, en son kuruyan seramiklerimi boyama işlemini yapacağız. Bunları size göstereyim. Burada bir hikaye anlatıyoruz arkadaşlar. Bunun adı Back to Home olacak, eve dönüş. Ee, birçok isim arasında kalmıştım. ChatGPT ile biraz konuştuk. En sonunda bu isim üzerine karar kıldık. Ee, biliyorsunuz en iyi arkadaşlarımızdan birisi artık e, G P T olsun, Gemini olsun, Grok olsun. E, bunlarla ben e, hem isim bulma konusunda hem metin yazma konusunda, küratöryel dil kullanma konusunda onlardan çok yardım alıyorum. Şimdi bu kaplumbağa, e, bunu ev şeklinde yapacağım arkadaşlar. Bu tavşancığı biraz oyuncaklı bir şekilde yapacağım. Bu ağacı da elmalı yapabilirim. Elmalı bir ağaç olabilir. E, bu da yıldız başlı bir kız. <laughs> Uluslararası evrensel bir boyutta e, ruhu da temsil ediyor aynı zamanda. Bu hikayenin baş kahramanı tabii ki. E, şimdi bunun eve dönüş yolculuğunu anlatıyoruz. Arkadaşlar boyaya geçmeden önce bunları tutkalla e, boyuyoruz. Yani tutkal bunların sağlam olmasını sağlıyor. Ve yüzeyi de düzleştiriyor. Daha satenimsi bir görüntü oluyor.
Da böyle oldu. Bakın arkadaşlar, bu da küçük bir ağaç şeklinde oldu. Bunu böyle yaptım. Kurumaya bırakıyorum. Burada küçük tavşanımız var. Tavşanı da böyle benekli yaptım. Benekli bir tavşan. Buradaki şeyi e, ev şeklinde yaptım. Kaplumbağayı. Sırtında kalp var. Şurada da e, yıldız şeklinde bir kız var. Kırmızı pelerinde. Bunlar da kuruyorlar şimdi. Bakalım kurusun arkadaşlar. Sonra size haber vereceğim nasıl gittiğini. Bu da böyle oldu.
Evet arkadaşlar, birkaç gün sonrasında tekrar geldim, sizlerle beraberim. Şimdi ben bunları tekrar değiştirdim tabii. Üzerinden zaman geçince. Gözlüğüm nasıl bu arada? Daha önce göstermiştim sanıyorum. Bunu ekran gözlüğü olarak kullanıyorum arkadaşlar. Dereceli başka bir gözlüğüm daha var. Küçük yazıları göremeyince gözlük kullanmaya başlıyorsunuz. Evet, gerçekten öyle. Şimdi bakalım ne yapmışım. Bakın arkadaşlar, son halleri böyle oldu. Bu kaplumbağanın son hali. Bu tavşancığımızın son hali. Aa, bakın ben buna yüz çizecektim. Bu da ağacımız. Ve ben bunları bu şekilde konumlandıracağım sanırım. Yine bir heykel kompozisyonu şeklinde bu hikayeyi anlatmak için. Ee, bu şekilde bir şey olacak. Kızın yüzünü çizeceğim. Arkadaşlar, çok güzel bir şey almıştım öncesinde. Kaligrafi kalemi ve bu benim işimi çok gördü şu anda. Bakın kızın yüzünü çizdim, elbisesini çizdim, tavşanın gözünü, kulağını çizdim, kaplumbağanın gözünü çizdim, pencereleri çizdim. Ve sanırım şu anda son halinde. Arkadaşlar, yani bunu siz bunun son hali olarak kabul edebilirsiniz. Bu artık değişmez bence. Şu ana kadar çok değişti. Ama şu anda ben memnun gibiyim. Ee, eğer değiştirirsem de diğer videolarda size söyleyeceğim. Bu şekilde oldu diyeceğim. Tamam mı? Anlaştık mı? Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, bana olan ve kanalıma olan desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum gerçekten. Her gün kanalımda izleyici sayısı artıyor. Bu düşük bir artış bile olsa ben bir kişiye bile çok seviniyorum. Yani bir izlenmeye bile çok seviniyorum. Ee, önceden videolarım on izlenmede, yirmi izlenmede kalıyordu. Şimdi yüzleri, iki yüzleri, üç yüzleri bazı, bazı videolarımda yine konuşamadım. Binleri gördükçe çok motive oluyorum gerçekten. Ee, umarım daha çok seyirciye ulaşırız, daha çok izlenmeye ulaşırız. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ee, beni takip etmeyi unutmayın. Kanalımı takip edin. Instagram'da Partmozika'yım. Onu da tekrar söyleyeyim. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Sorularınız varsa yazabilirsiniz.
Ha, kanalıma hoş geldiniz.